So they say that you live and you learn. Like I got nine nine problems singing bye bye bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better.
Size de günaydın. Ne zaman izlediğinizi bilmiyorum ama videoyu olsun. Günaydın. Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber günlük vlog çekiyoruz. Bugün peki ne yapacağız? Bugün aslında pek bir şey yapmayacağız. Bugün ablam sınava gidiyor. T Y T'ye, yarın da A Y T'ye. Öyle yani. Bugün günlük vlog, sabah erkenden uyandık. Hepimiz ailece kahvaltımızı yaptık. Öyle şimdi işte vakit geçiriyoruz. Sonra da ablamı sınava yollayacağız. Bir kişi arabada giderken bir kişi şoför, bir kişi de arabada gidebilir ama biz dört kişiyiz. O yüzden de gidemiyoruz. Biz evde kalacağız annemle. Babam götürecek ablamı. Çünkü neden diye soracak iseniz annem giderse ben tek kalacağım. Ben gidersem annem kalacak. En iyisi ikimiz de kalalım dedik. Evde kalalım dedik. Öyle yaptık. Yapacağız yani. Şimdi ojelerimizi çıkaralım. Çünkü dua okuyacağız. Ojelerimizi çıkarmamız gerekli. O yüzden ojelerimizi çıkaralım. Hadi aseton alıp gelelim. Şimdi ojelerimizi çıkarma vakti. Ojelerimizi çıkaralım. Şöyle bir güzel çıkarırken de sohbet edelim. Ne sohbet etsek acaba? Ne konuşsak? Bilemedim. Sizin aklınızda bir şey var mı? Böyle de mesela konu açın gibilerinden şey olsa kendi kendime konuşuyor gibi hissediyorum sonra. YouTube'da da izlerken böyle bir garip oluyorum yani. Birisi benim yanımda videomu izlerken böyle bir değişik oluyorum, bilemiyorum. Nereden bu konuya geldim onu da <laughs> bilmiyorum. Neyse, bugün kafam yerinde değil galiba benim. Öyle şimdi ojelerimizi çıkaralım bir güzel. Aa, işte bakın, işte bakın. Hadi çıkaralım. Dişlerimi fırçalayıp videoya başlayayım dedim. Ama sabah uyanmadan çektim. Size de zaten onu önlerinize, önünüze koydum. Yüz yıkamayı, diş fırçalamayı, uyanmamı. Uyanma deyince esnesim geldi. <laughs> Neden bilmiyorum. <laughs> Bir şey vardı. İki tane video çektim. O kadar güzeller güzel. Hatta üç tane video. Biri kırk sekiz saat benimle beraberdiniz. Ee, Tayfun abim askere falan gitti. Oraları çektim ama hiçbirini şey yapamadım. Atamadım. Mecburen silmek zorunda kaldım. Editliyorum, dışarıya aktaramıyorum. Sinirim aşırı çok bozuldu. Ee, ben yeni bulduğum uygulamanın çok beğenmiştim.
Çözdüm de e, edit edit şeylerini işte çözdüm de. Efektlerini falan, filtrelerini falan çözdüm. Ama şöyle bir problem oldu ki dışarı aktarılmıyor. Çözünürlük yetersiz diyor. Fazla diyor, az diyor. Yani öyle çok başıma talihsizlikler geldi. Çok sinir oldum açıkçası bu duruma. Çünkü bir videoyu hevesle hevesle çekiyorsunuz, olmuyor. Öyle neyse ben kısaca bahsedeyim. Ondan önce temizlik videosu çekmiştim. Bir güzel bir oda, odamı temizliyoruz. Yaz temizliği videosuydu. Bir güzel odamı falan temizledik böyle. Sonra evde hamburger yaptık. Hem de BİM ürünleriyle. Öyle güzel güzel videolar çektim ama bunları atmak kısmet olmadı. Atamadım yani. Sinirim de aşırı derecede bozuldu benim bu, buna, bu konuya. Ee, sonrasında işte Tayfun abim askere giderken korona var, ne askerine gittiniz? Sadece evden Tayfun abim dışarıya çıkıyordu. O zaten, zaten korona testi yaptırdı ve negatif çıktı, şükürler olsun ki. Biz de öyle gittik. Ee, o videolar falan hepsi çöpe gitti diyebilirim yani. Çöp oldu. Sadece fotoğraflar duruyor elimde. Oysa ki böyle güzel günlerden vlog çekince, böyle geçince bir zaman izleyince çok güzel oluyordu. L G S günü de vardı o videonun içinde. L G S bizden kuzenimin çocuğu girdi daha doğrusu. Ee, öyle yani. Çıktı ojelerimiz de. Bir güzel çıkardık. Öyle, bu da aseton şeysi. Ojelerimizi çıkardık ve geldik. Bakın çok güzel oldu. E, dün günüm nasıl geçti kısaca onu da bahsedeyim size. Dün günüm aslında pek bir şey yapmadım gibi. E, şöyle bir düşündüğümüzde pek bir şey yapmadım. Genel bir şey yok. E, toplama gelirsek bir dakika.
Aldım. Hepsi hazır.
Suyu gönderdik. E, biz de dua okuyacağız şimdi. Öyle bakalım, hadi hayırlısı diyelim. Bütün bu arada bütün girecek, sınava girecekler, girecek herkese hayırlısını diliyorum. Dua okuyacağız şimdi. Kim dedim. Şimdi örtülerimizi taktık, Yasin'imizi de aldık. O zaman okumaya hazırız. Okuduk. Ben saçımı topuz falan yaptım. Saat de bu arada on kırk dokuz oldu. Yani saat galiba dokuzdan beri okuyoruz. Allah kabul etsin diyelim. Şimdi su içeceğim. Çok susadım. Tabii ki ara sıra içtim. Size şimdi çok tatlı bir şeyler göstereceğim. Bakar mısınız şunun tatlılığına? Bize bunlar uzun zamandır var. Şöyle kelebekli ama çok tatlı. Pır pır uçuyor bardağın üstünü kapatmak için. Bir tane de şöyle Hello Kitty'li var. Bakar mısınız şunun şekerliğine?
Çok tatlı bence. Saçımı topuz yaptım çünkü boynumun burası terlemiş yani. Bir de örtü de olunca iyice terlemiş. Bir de hava da çok sıcak. Vallahi umarım okulların içi soğuktur. Birazcık daha soğuk oluyor. Eğer sıcaksa da Allah sabır versin diyelim. Bakar mısınız? Çok tatlı. Hele kelebeklisi. Ops, ops, uçuyor. Pır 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 pır. Sonrasında da var. Pır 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 pır. Bu uçmuyor. Bu zıplasın. <laughs> Neyse öyle. Ben de çok kararsız kaldım. Bir şeyler yapacağım. Ee, bu arada dün ne yaptığımı söyle, anlatayım size. Dün arkadaşlar ben şöyle sabahtan bacağımı incittim. Sonra buz tuttuk, zeytinyağlı ovaladık, krem sürdük. Bacağım şu anda bugün daha da iyi. Maşallah. Şimdi ara öğün yapalım. Meyve suyu, kurabiye ve kayısı yiyeceğim. Arkadaşlar bizim kandırıldığımız noktaya bakar mısınız? Biz nasıl anlamamışız bunu? Sonra eve gelince anladık. Daha doğrusu ben gitmedim de. Bakar mısınız? Biz bunu etraf beyaz zannettik ama sadece paket beyazmış. Biz paketli halini almıştık. Hatta o video duruyor galiba. Onu koyayım ben size. Bekleyin. Biz ne aldık? Bu tatlışları aldık. Çok tatlılar ama yalnız bir kötü yanı var ki bunlar burgulu değilmiş. Paketleri böyle burgulu burguluymuş. Olsun ama renkleri çok tatlı. Bakar mısınız? Şunlar benim favorim. Şu pembeyle şu ıı, turkuaz, mavi, yeşil gibi. Bir de buna çok tatlılar, çok tatlışlar. Bayıldım bunların renklerine ya. Çok tatlı. Video izleyeceğim. Kurabiyemi, meyve suyumu içeyim. Hem video izleyeyim. <laughs> Telefonum da şarjı olsun. Telefonumun şarjı bitti. Annemden izleyeceğim videomu da. Giyindim ve ben geldim. Saçlarımı da kirazlarımı taktım. Belli oluyor mu bilmiyorum. Ve küpelerimi de taktım. Şimdi de bugün konseptimiz kiraz. Şimdi de kirazlı rujumu süreceğim. Kirazlı rujumu süreceğim. Her yerim kiraz. Ben dedim ki o zaman kirazlı rujumuzu da sürelim. Bunları da kiraz taktım. Çok tatlı duruyorlar. Çok sevdim. Şimdi kirazlı rujumuzu da sürelim. Bu arada ablam sınavdan çıkmış. Ee, nasıl geçtiğini sormadık tabii ki de. Ve gelince soracağız. Rengi de çok tatlı. Bakar mısınız? Çok şeker rengi var. Şimdi kapatıp da süreyim. Hı. Ben çizim yaptım. Ama ne çizimi yaptığımı, bir tane dizayn çizimi yaptım. E, e, ne dizaynı ne çizimi olduğunu söylemeyeceğim. Başka video için çünkü dizayn çizimi yaptım. Sonrasında onu da gerçekleştireceğiz. Ben de çok tatlı oldum.
Tokalarımı göstereceğim. Bakın çok şekerler. Bayıldım yani. Rujumuzu da sürdük. Kiraz rujumuz. Küpelerimizi de taktık. Üstümüze de işledik. Ablam sınavdan çıkmadan üstümü değiştirmek istemedim açıkçası. Üstümüzü de işledik. Çok güzel olduk bence sizce. O zaman like isterim. Bunları kaybettim zannediyordum. Oysa ki kaybetmemişim. Dolabımın içinde benim küçük küçük çekmecelerim var. O çekmecelerin içindeymiş. Bulunca aşırı mutlu oldum. Gerçekten çok mutlu oldum. Çünkü bunu sonra küpemin tekini de bulamıyordum. Ama öbür evdeymiş. Onu da buldum. O yüzden çok mutlu oldum açıkçası. Hep tekli takıyordum bu küpemi. Tekini bulunca çok tatlı oldu bence. Çok şeker ya. Kiraz kiraz. Ay bayıldım. Üstüme aslında kirazlı bir şey giyebilirdim ama bu çok tatlı durdu. Çok modern, çok tarz durdu bence. Ben beğendim yani. O zaman siz de like atabilirsiniz bence.